Dostlar merhaba. Öğrenci Analiz Sistemi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bir sınava başka hangi kurumlar girdi? Bunu da merak ediyor musunuz? Hadi gelin birlikte inceleyelim. Sınava katılan kurumları görüntüleyebilmemiz için eğitim sayfasına gidiyoruz. Eğitim sayfasında deneme setleri tuşuna tıklıyoruz. Burada incelemek istediğimiz sınava gitmemiz gerekiyor. Ben burada Paraf T Y T üzerine ilerliyorum. Paraf T Y T'ye tıkladım. Burada birinci sınav üzerinde hangi kurumların işlem yaptığını görüntülemek istiyorum. Birinci sınavın sağ tarafında yer alan sınava katılan kurumlar tuşuna tıklamamız gerekiyor. Tıkladım. Burada hangi kurumların sınava girdiğini görüntüleme şansına sahip oluyoruz. Bir sınava hangi kurumların girdiğini bu şekilde görüntülemiş olduk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.